Eymen Taha. Ne yapıyorsun annem? Çiçeği mi yoluyorsun? Hı? Çiçeği mi yoldun annem? Evet. Ne yaptın çiçeğe? Bir çiçek, iki çiçek. Sevecek, sevmeyecek. Çiçek nereden bilecek? Onu mu yapıyorsun annem? Hı? Ah. Ha, tamam onu yoldum diyorsun. Sıradakini yolacağım yani. Senin nene görse ne yapar? Ne bu çiçek bu annem. Bak onu da aldın. Hı. Hı. Aldık, kopardıklarını ne atıyorsun hemen? Al bunu da. Çiçek. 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 Çiçek de bakayım annem. Çiçek. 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 Benim oğlum kuşlar gibi şeyleri şeyleri olan kelimeleri daha kolay söylüyor. Çiçek. Muhabbet kuşu benim oğlum. Çiçek. Patron çıldırdı. Eymen Taha bay bay yap. Bay bay yap. Öpücük at. Bay bay yap. Aferin. Bay bay da yap. Böyle yap. Hadi öpücük at böyle. Aferin.